Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben neredeyim? Bugün burada Daday At Çiftliği. Buraya ziyarete geldik arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Burada atlar var. Arkadaşlar burası turistlik yer. Gerçekten maşallah çok güzel yer burası. Atları biniliyor şöyle. Buraya gelen dostlar atlara binip tatil ediyorlar. Şuralarda ceviz ağaçları. Burası arkadaşlar Daday, Kastamonu Daday At Çiftliği diye geçiyor. Şöyle doğa, manzara çok güzel. Gerçekten. Burası köy böyle. Muhteşem güzellik, doğa, köydeki evler. Benim oturduğum yerde buraya yakın çok güzel yer. Maşallah burada atlar. Arkadaşlar şöyle içeri doğru giriyorum. Tabii ki sahibinden izin aldık. Kılıç At Çiftliği. Arkadaşlar at çiftliğinin evi. Burada odunlar. Güzel tasarım olmuş.
Ay Ali'm hoş geldin, sefa geldin.
Burası böyle çok güzel yer. Gerçekten çok güzel yer. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliklere? Gerçekten muhteşem güzellikler. Arkadaşlar şöyle şuralar salıncak, oturma yerleri. Gelen misafirler için. Burada da kuzular. Kuzular. Bakar mısınız? Minik minikler. Koyunlar. Şunlar da keçi. Bebek keçiler. Çok güzel, çok şirinler.
Olur mu? Sevsem.
Burası bahçe.
At var orada.
Her sene buralarda meyveler oluyordu. Bu sene olmadı soğuk vurduğu için. Burada küçük midilli atı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel yer. Gerçekten doğa ile iç içe manzara.
Yesinler.
Bu ne korktu? Korkma korkma bak bu da.
Arkadaşlar çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yer.
Şu anneciğim. Tamam. İstersen şuradaki taşı da geç.
Arkadaşlar burası böyle gidiyoruz. Merdivene yukarı. Güzel teras. Orada görünen tavus kuşları. Burası teras. Buralarda kahvaltı veriliyor. Düğün dernek oluyor. Oturma yerleri. Arkadaşlar böyle doğa, doğa ile iç içe gerçekten çok güzel yerler. Böyle yerleri çok seviyorum. Çok güzel yerler gerçekten. Şuralar. Arkadaşlar böyle gidiyorum. Burası böyle. Güzel manzara. Gerçekten ahşaptan yapılmış. Diyorum ya, doğa ile iç içe ağaçlar, bahçeler. Şuralar şöyle.
Babaanne, tanıdığım birisi var. Aslı.
Arkadaşlar burası dediğim gibi Kastamonu Daday At Mehmet Kılıç At Çiftliği diye geçiyor. Çok güzel yer. Buraya her yerden ziyaretçi geliyor. Buralar genellikle arkadaşlar cumartesi pazar çok yoğun oluyor. Bugün günlerden cumartesi akşamüstü olduğu için, şimdi tehne olduğu için koca kocaman arkadaşlar ceviz ağacı. Gerçekten çok güzel. Çok güzel manzara.
Sodexo'nun yeni hali Pluxee. Yemek kartından hediyeye, ulaşımdan masraf yönetimine, yenilikçi yan hak çözümleriyle Pluxee, çalışanlarını mutlu etmek isteyen şirketlerin adresi.
Buralardan iniyoruz.
Çalışanı mutlu eden dünya, Pluxee.
Arkadaşlar, ben de köy çocuğuyum. Köyde büyüdüm. Yıllar önceleri, bundan kırk sene öncesi buna harmanlarda ekinleri öküzlerle, yani şöyle arkadaşlar, buğdaylar bunlarla sürülürdü. Büyükbaşlarla. O zaman tabii ki bu kadar şimdiki gibi imkan yoktu. Benim küçüklüğümde diyor, çocukluğumda. Bundan kırk sene öncesi düven diye geçiyor. Düvenin taşları burunlarından. Eski günlerime gittim. Gerçekten çok güzel. Çocukluğuma gittim. Buralarda soba yanıyor. Buralarda gelen misafirlere çay ikram ediyorlar. Sıcak sıcak. Şöyle arkadaşlar. Manzara çok güzel.
Yükselen ve geciken ben Mücahit Almaz. Sayın dinleyenler, Balıkesir, Bandırma, Aydın'ın Germencik ve Muğla'nın Milas ilçesinden yangın haberleri geldi.
Koyunlar.
Üç yangına da ekiplerin müdahalesi sürüyor. Aydın'daki yangında rüzgarın etkisiyle büyüyen alevler yerleşim yerlerine ulaştı. İstanbul Avcılar'daki otluk alan aracılığıyla ilk kez deniz avını yapmadı.
Kaç çay? Dört tane veriyorum.
Bolu Dağı Tüneli'nin İstanbul yönünde başlatılan yol çalışması sürüyor.
Arkadaşlar.
Araçlar eski yol olarak bilinen D yüz karayoluna yönlendiriliyor. Bu durum bölgedeki lokanta işletmecilerini sevindirdi.
Gerçekten arkadaşlar, sizleri de bunlara bekliyoruz.
İşletmeler müşteri yoğunluğu nedeniyle ekstra personelle hizmet vermeye başladı.
At Çiftliği, Mehmet Kılıç, Emine Kılıç.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesindeki Çamurlu Barajı'nda bir kadın cesedi bulundu.
Hatta buradan kızımız bize çay ikram edecek.
Halkbank'ın katkılarıyla. Amerikan doları otuz üç virgül kırk altı, euro otuz altı virgül altmış, gram altın iki bin beş yüz yetmiş altı, çeyrek altın dört bin iki yüz otuz dokuz,
Doğa ile iç içe muhteşem güzellik. Kız, kızımız buradan bize çay ikram edecek.
iki bin
Şöyle gösteriyorum.
on bir yirmi dört puandan kapattı.
Göstereyim mi? Tamam canım.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Arkadaşlar, demin de göstermiştim. Şu keçilerin güzelliğine bakar mısınız? Koyunlar, keçiler. Burada benim torun da gerçekten çok seviyor.
Ülkemizin kuzey kesimleriyle Akdeniz'in iç kesimlerinde
Tabii ki çocuklarımızın doğayla iç içe olması. Korkma yavrum.
Şu boynuzludan korkuyorum.
Tamam. Bir şey yapmaz yavrum, korkma. Anneciğim. Çok güzeller. Çok güzeller yavrum. Bunlar koyun. Onlar keçi.
Büyüyünce kesilir mi? Kesilir mi?
Yok yavrum, buraya böyle koymuşlar.
Gel gel gel.
Belki kakar, yanına gitme anneciğim.
Ben çok geçeceğim geleceğim. Babayla ay, boynuzundan kork.
Görüyor musunuz şu güzelliği? Bu nedir? Çok güzel maşallah. Tavus kuşu. Gerçekten çok güzel. Subhanallah. Allah'ım. İlk defa yakından görüyorum.
Gel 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 gel.
Gerçekten çok güzel maşallah. Allah'ım neler yaratıyor. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Ay Allah'ım. Gel canım gel.
Az önce kuyruğunu açmıştı.
Hadi aç kuyruğunu görelim canım. Maşallah. Canım benim. Arkadaşlar çok güzel yer. Gerçekten çok güzel.
Falan.
Buralara sizleri bekliyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Sizleri buraya bekliyoruz. Mehmet ve Emine Kılıç At Çiftliği'ne bekleriz. Biz burada çok güzel ilgilendiler, ağırladılar. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz inşallah.
Ben evlendim. Şevval'cim. Burada sekiz ay durunca maalesef. Eniştem dedi ki kiracı değil.